Sensör günde iki yüz seksen sekiz kere şeker ölçümü alıyor vücuttan. Her beş dakikada bir. Bunu parmak ölçümüyle yapmak mümkün değil.
Sensör bize inanılmaz kolaylık sağlıyor. Sensör gerçekten çocuğun şekerini görebilmemiz için bize bir fener.
Adım Deniz Sonsino. Altı buçuk yaşında tip bir diyabet oldum. Ee, aslında çok kolay geçti hastane sürecim ama annemle babam sudan çıkmış balığa döndü. Ee, çok tuvalete gidiyordum. Ee, annemle babam şüphelendi. Bana idrar tahlili yaptırdılar. Orada çıktı işte tip bir diyabet oldum.
Bizim sürecimiz beş günlük bir süreçti çünkü erken fark edilmiş bir durumdu. Tip bir diyabet zor bir süreç. Çünkü çocuğunuzun şekerini yirmi dört saat kontrol etmek zorundasınız. Çok düştüğü zaman sıkıntı olabileceği gibi çok yükseldiği zaman da sıkıntı olabiliyor.
Tip bir diyabet bir hastalık değil. Tip bir diyabet sadece bir süreç yönetimi.
İlk hastaneye yattığımda parmağımdan bakıyordum. Ee, sonra hastaneden çıkmadan bir iki gün önce bana sensör taktılar. Sensörde parmağımdan bakmama gerek kalmıyor. Şekerimi e, kolumdan ölçebiliyor.
Büyüme olduğu için bu çocuklarda büyüme hormonları salgılandığı için gece defalarca parmağını delmek zorunda kalabilirdik eğer sensörü olmasaydı.
Yani her zaman gösteriyor. beş dakikada bir veri değiştiriyor. Yani şekerim yeniden ölçüyor. Ee, şekerim düşükse ötüyor. Bir şey yemem gerekiyor öttüğünde. Aynı şekilde yüksekse de ötüyor. Onda da insülin uyguluyoruz, ek doz.
Sensör, e, on günde bir değişmesi gereken bir cihaz. onuncu gün sonunda, e, zaten, e, kendini durduruyor ve, e, yenisi takılması gerekiyor. Sensör için aylık ortalama on bin T L çok rahatlıkla, e, masraf olur, söyleyebilirim bunu.
Sensörü olduğu için biz şanslı olan gruptayız ama Türkiye'deki birçok çocuğa ne yazık ki sensörü yok. Şimdi öğrendiğimiz kadarıyla Şişli Belediyesi inanılmaz bir başlangıç yaptı gerçekten Türkiye için.
Her tip bir diyabetli çocuğun buna hakkı var. Bu bir yaşamsal hak ve Şişli Belediyesi, e, öncü bir, e, belediye olarak bu adımı atıyor. Ben, e, kendine teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Umarım bu bir vesile olur ve diğer belediyeler bunu devam ettirir.
Ee, çok güzel bir şey. Ben bütün çocukların sensör olmasını çok isterim. Böylece hem canları acımaz, parmaklarından bakmak zorunda kalmazlar. beş dakikada bir şekerlerini görebilirler ve e, daha hızlı müdahale edebilirler. Büyüyünce ben de diyabet doktoru olmak istiyorum. Benim gibi çocuklara yardım etmek istiyorum. Diyabet doktoru olmazsam da diyetisyen olmak istiyorum.